Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adventure'da ayıcıklar falan. Şimdi Kaplumbağa köyüne gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi baba bir baba gibi kayalar. Lütfen yanında yapasın çıkıp da şimdi. Ve ayı gibi kahraman gibi. Ben zaten kahraman. Bir önce bölümü nasıl yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Yani bir sürü bölümlere geçeceğiz. Kaç tane ay kurtaracağız. Şimdi size gizemlerden birini göstereceğim arkadaşlar. Gizem değil de şimdi size şu Kaplumbağa köyündeki nehri gidiyoruz. Nehre yani. Nesne diyoruz. Şimdi B tuşuna basarak dalıyoruz. Paraları, paracıkları topluyoruz. Şimdi şurada gizli çıkartmayı tutuyorsunuz ve gizli çıkartmayı bulundu diye bulduk. Şimdi şuradaki nehrin yanındaki şuradaki yeri görüyorsunuz değil mi? Şuradan gidiyorsunuz ve burada bir şey geliyor. Buradan bir şey geliyor. Buradan geçiyorsunuz. Bakın şuradan. Buradan geçiyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan geçtik mi? Paracıkları topladık. Buradan atlıyorsunuz. Sonra buradan atlıyorsunuz diyecektim. Atlayamıyoruz arkadaşlar. Tekrar inelim, tekrar yapalım.
Şimdi gitsin tekrar. Şuraya atlıyoruz. Sonra buraya atlıyoruz. Sonra şuraya atlıyoruz. Sonra buraya atlayıp buraya geçiyoruz. Şuradaki anahtarı alıyoruz. Buraya gelip bu acıyı kurtarıyoruz. Adı da Tom'muş lan. Çok güzel bir isim. Topmuş. Tom'muş adı. Buradaki pasaklara batmayalım buradan yeter. Umarım kızlarımız mor mor oldu. Bakın. Neyse, ölmeden şöyle geçelim. Bu arada 3 canımız var şurada. Bakın. Tam olarak şurada bakın. Burada 3 canımız şuradaki. Şurada 3 canımız var bakın. Tamam. Şurada 3 canımız var gösterdiğim yerde. Şimdi arkadaşlar size yüz ifadesinin nereden yapıldığını göstereyim mi? Tam şuradan yapılıyor arkadaşlar. Bu yere tıklıyorsunuz. Ve buradan yapıyorsunuz istediğinizi. Harika. Hadi bakalım. Şimdi ben size diğer şeyleri göstereyim. Şimdi şuradaki şeye tıklıyoruz. Dur bir dakika. Arkadaşlar size şuradan da bir gizem göstereyim. Şunun yanındaki B tuşuna basarak bakın mor şey çıkıyor. Şimdi ise arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şöyle geliyoruz ya. Buraya tıklıyoruz ve bu açılıyor. Şimdi. Şimdi şuraya şöyle. Bunlardan kurtulalım. Gel gel. Ben ne korkuyorum. Hop diye bunları şey yapıyoruz. Evet. Şuradaki paraları toplayacağım için. Zıplıyoruz. Şuradan zıplıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizler Skybar'dan buraya zıplayalım. Çok eğlenceli bir video olacak gibi duruyor. Buradan zıplıyoruz. Bakın geliyor şimdi bana. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya zıplıyoruz. Buraya zıplıyoruz. Ananı zıplayalım. Buraya zıplıyorsunuz arkadaşlar. Ben de çok korkma. Şimdi buradan çıkıyoruz böyle. Bu şekilde. Canımız. Şöyle çıkıyoruz. Sonra buraya çıkıyoruz. Ay. Arkadaşlar ben şunu hiç çözemedim. Bunların üstüne neden puzzle sembolleri var? Şimdi ona şunu B tuşuna, şurada bu tuşuna, buna basıyorum. Buna gönder topu. Tamam, sen bittin. Sen de bittin. Şunu aç. Evet, git. Şimdi anahtarı aldık arkadaşlar. Biz bu aracıyı kurtaralım. <coughs> Evet, şimdi reklama girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra devam ediyoruz. Diyecektim, bütün canavarlar bana saldırıyor. Şimdi birden karga var arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer tarafa. Evet. Geçiyoruz. Şuradaki canavarı görüyor musunuz? Şimdi onun yanına gideceğiz. Gelsin bakalım bir oraya biz. Bakın geliyor orada. Bakın geliyor burada. Hadi gel canım. Gel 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 gel. Allah Allah ya. Bir de bakıyor bana. Şuradan geçebilecek. Neyse şuradan bir can alalım yine. Neyse buradan geçelim güzelce. Şimdi burada bir şey varmış. Ne varmış? Ana, burada korku şeyler var. Burada şey varmış lan, anladım patlattı. Neyse bu parayı olmadan geçelim. Neyse ki atlattık. Ucuz atlattık arkadaşlar. Ya şuradan. Neyse arkadaşlar. Birazcık daha oynayalım. Arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Şuradan bir çıkalım, buraya gidelim. Ve beni de al. Beni de al. Heh, seni de aldım mı? Teşekkür ederim. Vallahi ben zıplıyorum arkadaşlar. Ay, ay, zıplayamadım. Ay. Ya niye bir şey oluyor? Çıkamıyoruz. Şimdi zorlamış şey ya. Hı. Şöyle.
Ya sinir oldum ya. Çıksana oğlum. Arkadaşlar pardon, çok sinirlendim. Ama çıkmıyor ya. Gıcık oldum. Gel sen de gel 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 gel. Hoppala. Sen de gönderdik. Sen kaldın deme bir de. Bir de sen de kaldın ya. Gel kap. Allah Allah, bir daha da kalmış hayatta. Arkadaşlar pardon. Öksürüyorum. Birazcık hastayım. O yüzden. Neyse, burayı da kurtarıp arkadaşlar artık videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü çok yorulduk. Evet, çünkü çok yorulduk ve birazdan da bitecek videomuz. Ya Allah. Şimdi kurtaralım arkadaşlar. Hadi yana kay biraz. Yana kay yana. Evet, anahtarı aldık ve bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.